I got money on my.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün size A D C Tristana videosu çekeceğim. Hem eğitici hem de güzel bir oyun olmasını diliyorum. Evet, Tristana ile A D C olarak başlıyoruz. Her zamanki gibi klasik itemle başlıyoruz. Saldırı gücü itemiyle. Tristana'nın skill'lerini anlatayım. Q'su saldırı hızı. Tıkladığınız zaman saldırı hızı veriyor. W'su zıplama. Zıplıyorsunuz. Yani sıçra da almayabilirsiniz. E, zıplamayı sıçra olarak kullanabilirsiniz. E, karşımızda da Kai'Sa varmış. Evet. Çok aktif başladılar. E, sal-, sıçrama olarak kullanabiliyorsunuz. Ve bir özelliği var. Adam öldürdüğünüz zaman tekrardan sıfırlanıyor. Tekrardan sıçrayabiliyorsunuz. E'si rakibe, kuleye bomba atıyor. Bu bomba, e, üç sefere patlama yapıyor. E, şöyle ki her vurduğunuzda bomba daha kuvvetleniyor. E, üçüncüsünde patladığında en kuvvetli şekilde hasar veriyor. E, ultisi de bomba fırlatıyor. Bu fırlattığı bombanın şöyle bir özelliği var. Rakibi fırlattığı yönde ileri doğru itiyor. E, özellikle bunu bilgisayarda oynarken adamın arkasına sıçrayıp adamı geri atıp özellikle kule altına atmayı başardığımız zaman direkt kill alabiliyorduk. E, rakip birazcık aktif başladı. Sup olarak Seraphina eşlik ediyor bana ama karşı tarafta Kai'Sa ve Lux var. E, Lux kilitliyor. Kai'Sa'nın da, e, Q'su iyi vurduğu için, e, birazcık ezilerek başladık gibi geliyor bana. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak. Hmm, yanında bir T F var gibi ama gitsem canım az, gitmesem takımı satıyormuş gibi oluyorsun. En net olan şey çok aktif başladılar. Aa, vay arkadaş. Ucuz yırttık.
Önce ebedi çıkalım. Hasarımız yüksek olsun. Sonra saldırı hızı kasarız. Biraz dürtmek istedim ama. Bu arada minyonlara son vuruş yaptığınızda öldüğü zaman etrafındaki minyonlara da patlayarak hasar veriyor. Bu Tristan'ın böyle güzel bir özelliği de var. Çok güzel kilitledi. Evet. İkili almış bulunuyorum. Lux duvar dibinde. Güzel kilitlendi. Aslında biraz zorlasak Kai'Sa'yı da alır mıyız ama çok da zorlamak lazım. Seraphine de çok tehlikeli bir sup. Aslında onun desteğini de çok iyi alıyorum ama başlangıçta biraz zayıf kaldım. Bak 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 Akali'ye bak. Zıplayı biraz yanlış kullandık. Uf. Yanlış yere zıpladık. Kayısının öldürmesinden kaçamadık. Ebedi hazır. Şimdi ayakkabıyı çıkalım.
Ufak bir telefon var, hemen adamı ittireyim de bari ölmesin bizim adam. Ölümsüz mum da geliyor karşıdan. Ya ben sen ölme dediğim adamı ittiriyorum. Of. Boşu boşuna Seraphine öldü ya. Kuleyi kaybediyoruz orada ama. İlk bizim kule gitti maalesef. Şuraya da attık bomba patlatır bu bomba bunu. Çok güzel. Master Yi tehlike sinyallerini çalıyor ama. Ah be oğlum. Oba. Çok güzel hareket Seraphine. İyi kill aldık. Şu kill almışken bir de kule atsak çok iyi olur ama. İşte bombanın kuleye ve etrafındaki minyonlara verdiği etkiyi gördünüz. O yüzden Tristan'ın bu skill'i gerçekten çok etkili. Bir bomba daha çakalım oraya. Şimdi patlatalım. Aa, iyi, biz de bir kule açtık. Oo, çok güzel alameti de aldık. Ama oyun harika gidiyor. Herhalde oyun bizim yani. on altıya dört öndeyiz. Buradan da oyunu çevirttirmeyiz herhalde. Ben de kötü başladım ama fena gitmiyorum. Seraphine çok güzel ulti attı.
Akali Bey. Bizim Ahri de güzel oynuyor. Şimdi şu bu konuda bir güzellik yapalım. Bu konu şu hayaleti çok harika ya. Bomba yattım. Vuramazlarsa da kill bende zaten. Oho güzel. Bir kill daha aldım. dört bir üç oldum. Kötü başladığım oyunda iyi toparladım. Biraz Seraphine'in de etkisi var. Ultisini falan güzel kullandı. Skill'lerini güzel kullandı. Bu da toparlamama sebebiyet verdi. Ya bu oyun bizim artık ya. Buradan döndüremezler. Akali. Niye kaşınıyorsun kardeş? Evet güzel. Güzel. dört bir beş ben de kötü gitmiyorum ha. Ejder'i de aldım. Zed yukarıyı komple açmış. Evet rakip teslim oldu. Çok kolay bir oyun oldu. Çok güzel bir galibiyet oldu. Arkadaşlar beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zilleri açın. Takipte kalın. Teşekkür ederim.